Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ayıcığımızın kulak ve kuyruğunu öreceğiz. Ben bir kulağını ördüm, diğerini birlikte öreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kulağımıza başlarken öncelikle bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapıyoruz. Evet, sihirli halkamızı yaptık. Şimdi ikinci sırada tüm ilmeklere çift batıyoruz. Evet, ikinci sıramızda yaptık. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. Yani bir tek batıyoruz, bir artırma yapıyoruz. Evet, üçüncü sıramızı da bitirdik. Dördüncü sıramızda iki tek bir artır yapıyoruz bu sefer. İki tek bir çift. Evet, dördüncü sıramızda bitirdik. Şimdi yedinci sıraya kadar, yani üç sıra hiç artırma veya eksiltme yapmadan düz örüyoruz üç sırayı. Bu şekilde bitiriyoruz.
Evet, kulağımızı bitirdik. Son olarak bitirirken imlecimizi çıkartalım. Bitirirken sonda bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde. Çok uzun bir ip bırakmamıza gerek yok. Şöyle kesiyorum. Şu şekilde ipimizi sabitleyelim. Uzun ip bırakmamamın sebebi kendi ipiyle dikmeyeceğim. Başka bir ip geçirip dikeceğim. Çünkü Himalaya'nın ipi çok sağlam değil. Dikerken kopması kolay oluyor. O yüzden başka bir marka iple dikeceğiz. Evet, kulaklarımız hazır. Şimdi kuyruğumuza geçelim. Şimdi kuyruğumuza başlayalım. Öncelikle yine bir sihirli halka yapalım. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapalım. Evet, sihirli halkamızı yaptık. Şimdi ikinci sıramızda bütün ilmekleri çift batıyoruz. Evet, üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda bir tek bir artır yapıyoruz. Evet, üçüncü sıramızda yaptık. Şimdi dört, beş ve altıncı sıramızı düz dokuyoruz. Yani üç, üç sıra düz dokuyoruz. Şimdi son sıramızda bir tek bir azalt yapıyoruz.
Evet, yedi sıra ördük. Son sıramızda yaptık. Yine ilmek kaydırmayla bitiriyoruz. Şu şekilde. Aynı şekilde çok uzun bir ip bırakmıyoruz. Çünkü farklı bir iple dikeceğiz. Şuradan kesiyorum. Ve sabitliyorum ipimi. Bu kalanı da içine sokabilirsiniz. Evet, kuyruğumuzu da bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.